Herkese merhaba, ben Ece, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi makyajlıyım. Çünkü size bir makyaj videosu çekmiyorum. Makyajımı nasıl temizlediğimi anlatacağım. Öncelikle sesim için kusura bakmayın. Çok hastayım. Sesim ancak bu kadar çıkıyor. Şu an banyoda olduğum için birazcık yankı yapıyor. Sonradan seslendirerek video çekmek de istemedim. O yüzden yankı için lütfen kusuruma bakmayın. Baştan uyarayım. Bu videoda Foreo yok. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Herkesin bulabileceği uygun fiyatlı eczane ürünleriyle ve Watsons Gratis gibi drugstore'lardan ulaşabileceğiniz ürünlerle akşam rutinimi anlatıyorum. Akşam rutini diyorum çünkü ben makyajımı gece yatmadan önce çıkartmıyorum. Umarım siz de öyle yapmıyorsunuzdur. Çünkü bu cildinize çok zararlı bir şey. Makyajı eve gelir gelmez yüzünüzden temizlemenizi öneririm. Çünkü zaten bütün gün yüzümüzde kalıyor. Dışarıdaki bütün pisliği yüzümüze alıyoruz. Bari eve gelir gelmez o makyajdan kurtulalım. Gözeneklerimiz bir rahat nefes alsın diye düşünüyorum. O yüzden akşam eve gelir gelmez ya da hangi saatte gelirsem, bir daha dışarı çıkmayacaksam hemen ilk iş olarak makyajımı temizlerim ben. Bu kadar konuştuktan sonra o zaman makyajı nasıl çıkarttığımı göstereyim. Benim gözlerim bozuk olduğu için şeffaf lens kullanıyorum, numaralı. Ben makyajımı temizlemeden önce ilk iş olarak lenslerimi gözümden çıkarıyorum. Eminim senin gözlerinin lens mi diye soranlar olacaktır. Renginin lens olmadığını, kullandığım lensin şeffaf olduğunu göstermek istiyorum. Lenslerimi çıkarttım. Bugün gözümde Maybelline Lash Sensational'ın Waterproof Rimeli var. Zaten onun normali bile çok zor çıkıyor ki bu Waterproof Rimel çok çok daha zor çıkıyor. Ve cildimde de Rimmel'in Match Perfection fondöteni var. Göz altlarımda da Revolution'ın Conceal and Define Concealer'ı var. Yani anlayacağınız şu an yüzümde full bir cilt makyajı var ve kirpiklerimde zorlu bir waterproof rimel var. Bu yüzden ben kısa bir süre öncesine kadar göz makyajımı öncelikle Garnier'ın bu çift fazlı temizleme suyuyla pamuğa döküp ikisini birden 10-15 saniye tutup hafiften ovuşturarak waterproof rimel kullandığım için onu çıkararak makyajı temizlemeye başlıyordum. Ama son indirimden Simple'ın bu makyaj temizleme yağını aldım. Bir haftadır falan bunu deniyorum. Ve waterproof rimeli falan çıkartmakta gayet başarılı. Bunun tek handikapı şöyle bir şişesinin olması. Yani basmalı bir pompalı bir şişe olmaması. Bunu böyle elinize dökerken şuralarına akabiliyor. O yüzden birazcık dışı yağlanabiliyor. Ama pompalı bir şişede olsaydı büyük ihtimal kullanmak daha rahat olacaktı. Elime bu Simple'ın yağından döküyorum. Ne kadar döktüğümü göstermek isterdim ama yani az bir miktar döküyorum. Öyle çok avuç dolusu dökmüyorum. İki elimle birden buluyorum ve öncelikle göz makyajımı çıkartmak için kirpiklerime yukarıdan aşağıya doğru çok bastırmadan masaj yapıyorum.
Dairesel hareketlerle ovalıyorum. Kaşlarımı da ovalıyorum. Dudağımda da Flormar'ın Silk Matte ruju var. O da bir süre sonra sabitlenen bir ruj. Şu an kirpiklerimin çıkmaya başladığını hissediyorum. Aşağıdan yukarıya da yapıyorum. Gözümü açabilirim. Yakmıyor gözleri hiçbir şekilde. Şöyle söyleyeyim, ben rahat ettim açıkçası bu yüz yıkama yağlarıyla. Çünkü bütün makyajımı tek seferde çıkarıyor yani. Tek sevmediğim şey saç diplerime falan çok getiremiyor oluşum. Çünkü saçlarımı yağlandırmasından korkuyorum. Şimdi kirpiklerimi güzelce ovuşturdum. Gözlerimi açabiliyorum. Yakmıyor dediğim gibi. Aynadan kirpiklerimi kontrol ediyorum. Rimel kalmış mı diye bakıyorum. Şu an benim gördüğüm kadarıyla kirpiklerimde rimel kalmamış. Şimdi bu yağı isterseniz suyla da akıtabilirsiniz. Suyu açtığınız zaman bu zaten yüzünüzden akıp gidiyor. Ama ben şu tür bir mikrofiber bezle makyajı yüzümden alıyorum. Bu bez aslında şey diye geçiyor. Islatıldığı zaman 1000 yıkamaya kadar makyajınızı hiçbir şey dökmeden üzerine temizleyen bezler. Bunlar ben Watsons'tan almıştım ya da Gratis'ten 3 tane olarak almıştım. Çok oldu. Bununla bunu ıslatıyorsunuz. Biraz böyle suyu zor emiyor içine. Bayağı bir böyle uğraşmanız gerekiyor. Su böyle üstünden akıp giden bir formülü var. Şimdi bununla yüzümdeki yağı temizleyeceğim. Bu zaten normalde de makyajı temizleme özelliğine sahip bir havlu olduğu için şöyle yakından da göstereyim. Yakından da gördüğünüz gibi böyle değişik bir havlu. Zaten makyaj temizleme özelliği olduğu için bu yağ da yüzümden güzel bir şekilde arındıracak. Şimdi bunu yüzümün bir tarafına siliyorum ve gördüğünüz gibi havluya bu şekilde makyaj geliyor. Dediğim gibi ıslatarak da yıkayabilirsiniz yüzünüzü. Ben önce böyle bir kat bunu alıyorum yağını. Şunu söyleyeyim. Şu an gözlerimde böyle çift fazla bir makyaj temizleme suyuyla nasıl temizlediğinizde film gibi oluşur. Böyle bir bulanık görürsünüz. Öyle bir görüntü var. Zaten yüzümü yıkayacağım. Ben jel olarak Bioderma'nın Sensibio serisindeki bu hassas ciltler için olan yıkama jelini kullanıyorum. Bu aslında tek başına kullandığınızda makyajınızı çok fazla cildinizden böyle Arındırmayan bir jel. Şöyle söyleyeyim, cildimi kızartmaması için, şuralarımdaki kurulukları iyice azdırmaması için ben bu ürünü kullanıyorum. Normalde bu tek başına makyajınızı çıkartmak için yeterli olmayacaktır. Çok agresif bir jel değil. Hassas ciltlere göre olduğu için daha hassas bir şekilde temizliyor. Dolayısıyla arındırma özelliği birazcık azalmış oluyor. Ama dediğim gibi buralarımdaki kızarıklıkları fazlalaştırmaması için ve kurutmaması için cildimi ben bunu kullanıyorum. Bundan elime bir pompa alıyorum. Tabii yüzümüzü ıslatıyoruz. Şu an yüzümü ıslattım ve bunu böyle hemen yıkayıp geçmiyorum. Bunu da ben böyle masaj yapıyorum yüzüme. Çünkü bunu birazcık saç diplerime getiriyorum. Kulaklarımın şuralarına getiriyorum. Gıdıma getiriyorum. Bunu böyle hemencecik yıkamayacaksınız. Bununla da birazcık masaj yapacaksınız ki cildinizi güzel bir şekilde arındırsın. Tırnaklarımla değil parmak uçlarımla cildime masaj yapıyorum. Gözlerimi, kaş diplerimi, alnımı, her yerime masaj yaparak ovalıyorum. Yüzümü yıkadım ama şu an kurulamadım. Ben haftada 2-3 kere cildime kese yapıyorum. İsterseniz yüz kesesi de kullanabilirsiniz. Normal kese de kullanabilirsiniz. Ben bunu dermatoloğuma sormadım. Zararlı mıdır, faydalı mıdır bilmiyorum. Ben kendim yaparak faydasını gördüğümü düşünüyorum. Peeling yerine kese yapıyorum. Şöyle bir kesem var. Kelebek kese. Bunu ıslatıyorum. Sıkıyorum iyice. Elimi geçiriyorum ve cildim de hazır ıslakken şöyle dokunduğumda gözenekli hissettiğim yerlere çok bastırmadan hafif bir şekilde keseliyorum. Şuralarıma kese yapıyorum. Çünkü benim buralarımdaki gözeneklerim doluyor ve pütürlenmeye başlıyor. O yüzden ertesi gün yaptığım makyaj güzel durmuyor cildimde. Özellikle çene bölgem çok benim deri atar. Dudaklarıma da yapıyorum. Çok narin bir şekilde yapıyorum. Bastırmıyorum. Birazcık kızarabilir. Yanaklarıma şöyle iki kere geçiyorum. Bastırmadan. Çok hassas ciltler bunu yapmasın. Ve yüzünde aktif sivilce olanlar yapmasın. Benim mesela şuramda aktif bir sivilce var. Oraya yapmayacağım. Şu kaş ortama yapıyorum. Eğer aktif sivilcenizi kese yaparsanız peeling gibi o da diğer yerlere yaymış olur sivilcenizi. Şuramdaki sivilce izlerinin üzerine biraz yapıyorum ki o izler kaybolsun. Yeni deriler alttan çıksın diye. Dudağımı da yaptım. Evet. Bu kadar. Şimdi yüzümü bir kere daha suyla yıkıyorum. Ben cildimi havluyla kuruluyorum. 2 tane selpak yeterli oluyor. Aşırı kurutmuyorum zaten. Tampon hareketlerle Bu arada yüzünüzü yıkadığınız su sıcak olmamalı. Sıcak su hem cildinizi yaşlandırır hem de yağlandırır. Ben genellikle soğuk suyla yıkıyorum. Cildimi biraz daha böyle canlandırdığını düşünüyorum. Size de soğuk suyla yıkamanızı tavsiye ederim. Zaten doktorlar, dermatologlar da bunu söylüyor. Ardından kalan makyaj kalıntılarını temizlemek için Garnier'ın bu mavi olan saf ve temiz arındırıcı toniğini kullanıyorum. Bu içinde çinko, salisilik asit içeren bir yağlanma ve pürüzlere karşı tonik. Şöyle yakından da göstereyim. Bu toniği ben çok severek kullanıyorum. 6-7 paket bitirmişimdir. Bittikçe de alırım. Çünkü ben bu toniği makyajımı temizledikten sonra dahi pamukla uyguluyorum yüzüme ve mutlaka makyaj kalıntısı çıkıyor. Yüzümüz şu anda ne kadar temizlenmiş gibi görünse de bu toniği kullandığımız zaman anlıyorum ki gerçekten cildim temizlenmemiş aslında. Bunu saç diplerimdeki ürünlerin kalanını almak için de kullanıyorum. Bu saçınızda herhangi bir yağlanmaya yol açmıyor. Ama şunu söylemeliyim. Bu çok agresif bir tonik. Cildiniz temizken bu toniği uyguladığınızda birazcık karıncalanma yapıyor cildinizde. Hassas ciltliyseniz o karıncalanma size çok fazla olabilir. Yanma çok fazla olabilir. O yüzden size hassas ciltliyseniz önermeyeceğim bir tonik. Ve gördüğünüz gibi pamuğa makyaj kalıntısı geliyor. O yüzden bu adımı hiçbir zaman atlamadan uyguluyorum. Bu toniği bitmeden yedekliyorum. Çünkü mutlaka kullanmam gerekiyor. Yoksa böyle cildim pis kalmış gibi hissediyorum. Temizleme aşamasını bitirdik. Şimdi yüzüme nemlendirici uygulayacağım. Öncelikle göz çevremi nemlendireceğim. Bunun için Avène'in gözaltı nemlendiricisini kullanıyorum. Yüzük parmağıma mercimek kadar alıyorum. İki yüzük parmağımı kremi buladıktan sonra önce tampon hareketlerle yaydırıyorum. Göz altlarımı nemlendirdikten sonra Bioderma'nın dudak nemlendiricisiyle dudaklarımı nemlendiriyorum. Ardından La Roche-Posay'in adını okuyamadığım şu ürünüyle cildimi nemlendiriyorum. Bu hassas ciltler için olan bir nemlendirici. Bundan 3 pompa kadar alıyorum. Bazı insanlar nemlendiriciyi tek elle uyguluyor. Ben asla o şekilde uygulayamam. Şöyle aynı anda aynı anda hareket ettirmem gerekiyor. Yukarıya doğru masaj yapıyorum. Çünkü cildimin daha gergin ve daha canlı durmasını sağlıyor.
Alnıma da yine yukarıya doğru uyguluyorum. Benim özellikle şu kaşlarımın şu üstünün şurası çok kuruyor. O yüzden orayı özellikle ihmal etmemeye çalışıyorum. Kaşlarımı da yukarıya yukarıya yapıyorum. Nemlendiriciyi güzelce yüzüme yedirmeye çalışıyorum. İki pompadan alıyorum ve boynumu unutmuyorum. Şimdi yüzümdeki nemlendiricinin iyice emilmesi için 1-2 dakika kadar bekliyorum. Ardından yüzüme Arifoğlu'nun bu kuşburnu çekirdeği yağını uygulayacağım. Bu damlalıklı bir şişede. Soğuk sıkım ve organik olmasına dikkat edin. Şu şekilde damlalıklı bir şişesi var. Bu yağdan elime 1, 2, 3 damla alıyorum. Elimle ovalayıp alnıma getirmiyorum çünkü alnım yağlı. Bunu ben yanaklarıma ve şu burun kenarlarıma, burun altıma ve yanaklarıma uyguluyorum. Bu yağ sabaha kadar cildimde duruyor ve çok güzel nemlendiriyor. Cildimi yatıştırıyor. Kızarıklıklarını çok güzel azaltıyor. Sabah uyandığımda renk eşitsizliğim çok azalmış oluyor. Ve pamuk gibi bir cilt bırakıyor geriye. Ben bunu 2 aydır kullanıyorum. Bu ikinci şişem. Böyle yağ butonlarına yol açmadı bende. Ardından bir eczane ürünü fito krem. Bu cilt yenileme özelliği olan bir krem. Ben bunu bölgesel olarak, hatta noktasal olarak sadece sivilce lekelerimin üzerine sürüyorum. Aktif sivilcelerimin konuşamadım. Aktif sivilcelerimin değil, sivilce izlerimin üzerine sürüyorum ki oradaki deri daha çabuk yenilensin ve rengi daha çabuk doğallaşsın diye. Çünkü benim sivilcelerim her zaman bu şekilde koyu renk bir leke bırakıyor. Çünkü ben çok sıkıyorum ve çok oynuyorum sivilcelerimle, gördüğünüz gibi. Buradaki sivilce lekelerimin üzerine böyle parmağıma alıyorum bu kadar ve hop uyguluyorum. Şuramda da bir tane var. Ve şuramda da bir tane var. Bir tane de alnımın ortasında kızarıklık vardı. Oraya sürüyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Henüz sivilceleri noktası olarak üzerine sürdüğünüz zaman onu çabuk bir şekilde geçiren, gerçekten işe yarayan bir ürün bulamadığım için o sivilcemin üzerine hiçbir şey şu anda sürmüyorum. Şimdi gelelim kirpik ve kaşlarımıza bakım yapmaya. Ben bugün Lash Sensational'ın bu kirpik serumunu kullanacağım. Bunu aldığım günden beri deniyorum. Kirpiklerimi birazcık uzattı diyebilirim ama kaşlarıma pek bir etkisi oldu mu? Olmadı. Ama ben yine inatla bir paket bitene kadar hem kaşlarıma hem kirpiklerime uyguluyorum. Zaten bu da kirpik için geçiyor, kaş için değil. Ama kaşlarıma yine de bir umut Sürüyorum şu şekilde. Zaten ucu çok ince ve böyle yumuşacık. Bunlar böyle pamuk gibi bir yapısı var. O yüzden kirpiklerinize sürerken acıtmıyor. Kaşlarıma da ben şöyle bir kat geçiyorum. Bunun üzerine makyaj yapmamanızı tavsiye ederim. Normalde bu aslında rimelin altına uygulanabilir diye geçiyor ama kuruduktan sonra böyle ovaladığınız zaman dökülmeye başlıyor. Hani bazı primerları sürdüğünüz zaman öyle dökülmeye başlar, ufalanmaya başlar. Bu da öyle yapıyor. O yüzden bunun üstüne rimel süremezsiniz. Bunu böyle akşam yatarken kirpik serumu olarak kullanmanız daha doğru olur. Kirpiklerime uyguluyorum. Ve alt kirpiklerime değil üst kirpiklerime uyguluyorum. Çünkü alt kirpiklerimin uzamasını sevmiyorum. Ama üst kirpiklerde eğer uzunluk istiyorsanız fayda görürsünüz. Ama ciddi bir şekilde arttırır mı? Yani kirpik sayınızı arttırır mı? Bence arttıran bir ürün değil. Kirpiklerinize ıslak bir görüntü veriyor. Asla gözünüzü yakmıyor. Gözünüzün içine kaçmıyor. Yani çok içine sokmazsanız. Ben bütün günümü evde bu şekilde geçiriyorum. Bu kremler böyle mi kalacak derseniz evet <laughs> böyle kalacak. Evliyseniz, kocanız bunu görsün istemiyorsanız bu adımı atlayabilirsiniz. Ben evde nasılsa annemle babamla yaşadığım için şu anda böyle geziyorum. Sivilcelerimin daha hızlı bir şekilde renginin attığını düşünüyorum. Benim makyaj temizleme rutinim bu şekildeydi. Foreo kullanmadım. Umarım bunun hatırına bir beğeni alırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.